Herkese tekrardan selamlar. Last of Us'ın sanırım bölüm 6. Bölüm 6'ya hoş geldiniz. Yeni bölümündeyiz.
Evet.
Hatırlarsanız en son artık yavaştan hareket etme vakti gelmişti. Geceleyin hani küçük bir grup kalıyor diye söylemişti Henry. Tabii bir de bunlarla tanışmıştık bir önceki bölümde. Onun dışında şuraya bakacağım hemen. Çıkıyor abi, çıkıyor. Loot önemli. Yani bunlar şu an değerli benim için. Gitmeden önce onlara da bakın. İşte artık şu köprüye, gördüğümüz köprüye, maketin olduğu köprüye gideceğiz.
Bu taraftan.
Adamlar da ateş böceklerini arıyorlarmış zaten. Biz de onlara katılacağız. Bir grupla buluşacaklarmış. Yani yukarı da çıkabiliyoruz ama yukarıyı merak etmedim değil. Ama artık çok da fazla oyalanmak istemedim. Zaten kaynaklarımız yeteri kadar var. Şöyle tabancanın bir tane mermisi kalmış, dur. Şunu çek. Bir şarjör doldur.
Şimdi. Şunları sessizce indirelim. Seni takip edeceğim.
Hey, nasıl gidiyor?
Tamam. Isınmaya çalışıyorum. Ortalık ne alemde?
Birkaç hastalıkla öldürmüşler. Ama o turistlerdense...
Çakı ustasını açtım. Yani muhtemelen bir kullanımlık daha fazla kullanırız. Yani bir tane çakıyı iki defa kullanırız ama yine de harcamaya gerek yok hakkımızı. Ben böyle gidiyorum da. Abi nereye gideceğiz? Nereye gitmemiz isteniyor şu an? Ha, dışarı mı çıkacağız? Peki.
Amına koydum. Oğlum gördün mü lan?
Fena değil.
Henry gel oğlum. Şu ışık bir daha gitsin.
Duydunuz mu? Takırdayan.
Duydum da hiçbir bok görmüyorum.
Vallahi ben görüyorum abi ya.
Dur bir. İşte orada. İşte.
O ne lan? Dur. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Anlaşabiliriz.
Adamı gördüm hadi.
Güzel. Galiba bu kadar. Mermi düşürdüler mi? Düşürmediler.
Başardık.
Birazcık gürültülü oldu ama ben şuradan can yenileyim. Ya arkasını döne döne gittiğinden dolayı şey yapamadım. Yoksa sessizce ilerlemeye çalışacaktım yine.
Henry, el atsana.
Şanssızlık oldu.
Tamam. Hazır mısın?
Çabuk hadi.
Kapat. Dur dur dur.
Ah siktir.
Olamaz.
Benim sesimden dolayı mı lan?
Tamamdır. Hadi millet.
Bunda da bir mermi kaldı.
Dikkatli ol.
Diğerinde de bir mermi var.
Hala düze çıkmadık.
Eyvah.
Tamam git bak.
Sorun yok. Sam gel hadi.
Gel evlat hadi. Aferin.
Gel.
Satışı koymasınlar.
Çabuk çabuk. Eli. Hadi.
Yine ben kaldım değil mi?
Peki zırhlıyla gireceğiz.
Joel'u da yukarı çekelim.
Üzgünüm. Gidiyoruz.
Ne?
Ne saçmalama.
Gel hemen.
Nereye lan Henry?
Bir kez daha. Yapıştır.
Anca beraber. Joel hadi.
Ha orayaymış lan, tamam.
Hadi gir içeri çabuk.
Tamam.
Biraz geç kaldık galiba ama. İyi başardık, tamam.
Ulan be.
Arka taraftan dolanın.
Buradan nasıl çıkacağız lan?
Ya biliyordum, hissettim birazcık taklaya geleceğimizde.
Galiba buldular. Dağılın. Buradan gelebilirler.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Yakalayın!
Aa, ya.
Çarem yoktu.
Joel!
İlerliyorum.
Onu satayım. Peki shotgun.
Eli, koru beni.
Tamam.
Kaybetmeyin! Onu gördün mü? Masaları...
Hadi yat oğlum aşağı. Var mı bir şey, mermi? Yok gibi. Aa, şurada parlayan bir şey gördüm. Buradan ya bunu sadece herhalde yolu açmak için çekecektik. Şunu alayım. 10 tane hem de. Takviye harika.
Tamam, aldım ben.
Aç ulan şunu çabuk. Kaçacaklar.
Koş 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 koş.
İşte köprüye kaçıyorlar. Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Koş hadi.
Koş. Tamam, burada tıkanır o araba.
Eyvah!
Kaç mermin kaldı?
Köprüye geldik de.
Bizi öldürürler.
Başka seçeneğimiz mi var?
Atlarız.
Hayır, çok yüksek ve sen yüzemezsin. Seni kaldıracağım, aralarından kaç.
Siktir. Sen beni tutarsın.
Eli.
Vaktimiz yok.
Atla atla, tamam atla.
Eli. Olamaz.
Aa!
Tuttum seni.
Ama akıntı fazla. Akıntı... Ay!
Henry uyandı.
Hey Joel. Hayattayız. Kalk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda. Seni sen fark etti. Çok su yutmuştunuz ve... Ne yapıyorsun sen be?
Henry.
Sorun yok. Hey hey hey.
Yaklaşma.
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter.
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız. Yardım için dönseydim Sam'i riske atardım. Sam dur.
En azından kaldırmaya çalışabilirdi be. Biz sadece beni de kaldırıp kaçacaktık.
Ters olsaydı döner miydiniz?
Bir tek ben kaldım.
Seni kurtardım.
Beni de kurtardı. Boğulacaktık.
Merak etme Sam, ben iyiyim. Sizi iyi ki de fark etmişiz. Kule hemen diğer tarafta kalıyor. Hadi, içerisi erzak dolu.
İyi hadi bakalım.
Beni öldürmediğine sevineceksin.
Hadi gidelim o zaman.
Biz bölgeyi arayacağız. Bir şey var mı bakalım.
Çok gergin geçti.
Biz de buradan mı gidiyoruz?
Evet. Gidip şu kuleyi bulalım.
Ona güveniyor musun?
Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir.
Güveniyorum.
Bir adım ilerimdeyim evlat.
Sen endişelenme. Bir şey yok, tamam mı?
Tamam.
Gözünüzü dört açın.
Açarız açarız. Lastiklere tutunarak bir şey yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Diğer tarafında bir şey var mı tırmanmak için? Bu taraf. Oğlum eli nereden atla? Ha. Onu görmedim. Bir dakika, şu önünün arkasına bir bakayım. Peki şu kapıyı aç bir o zaman. Daha sonrasında da aşağı ineriz. Aşağı katına ineriz.
Bez parçası.
Eli, bir çizgi roman daha buldum.
Çok iyi.
Bez parçası. Bant alamıyoruz şu an. Bu ne? Tamam. Peki galiba burası bu kadar. Hadi gidelim. İleride bir sopa var. Bunu alalım. 3 tane mermi. Harika oldu.
Açıkçası onu vuracaksın sandım.
Evet, vuracaktım.
Bence iyiler. Bizimle olmaları güzel yani.
Evet, bence de.
Herkesin teknesi var mıydı?
20 metre yatım vardı.
Harbi.
Hayır.
Şakacı seni. İlerleme var.
Galiba geri döneceğiz. Anlamadım. Değil mi? Yani bunlarla etkileşime geçemiyoruz. Yani yüzmeye gitmeyeceğimize göre tekrardan.
Hey Eli. Galiba bir şey bulduk.
Hadi gidip bakalım.
Hadi bakalım. Şurada bir şeyler parlıyor. Bir saniye.
Bence buradan geçebiliriz.
Ha, tamam. Başka bir şey yok. Geçelim o zaman hadi.
Bir el atsana.
Tamam, birlikte hadi.
Hadi bakalım.
Niyeyse E'ye basıp çekecekmişim gibi hissediyorum her seferinde şunu gördüğümde.
Hadi çocuklar geçin.
Pekala, hadi bakalım.
Geç hadi.
Tamam. Fenerleri yakın.
Bir kanalizasyona girmediğimiz kaldıydı.
Sen
Ona da girdik.
nihayet öğreniyorsun.
Bok içinde yüzeceğiz. Eli de en önden gitmese iyi de.
Ne taraftan?
Joel, bu tarafa bakalım mı?
Peki.
Biz de buraya bakacağız.
Ha, biz böyle gideceğiz. Yine sağlam. Peki.
Burası pek hoşuma gitmedi.
Benim de. Ama başka şansımız yok.
Burada birkaç tane geçit gibi bir şey buldum ama buradan kimse sığmaz ki.
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan.
Temiz. Gel. Tamam.
Voilà.
5 tane daha takviye.
Sence bizimle gelmeyebilirler.
Sis bombası için şeker. 50 tane.
Bilemiyorum. İleride ne olacak göreceğiz.
50 tane şey. Direkt silahın kendisini bulduk bu arada galiba. Sanırım bu kadar. Diğer şeyler zaten dolu. Var mı bir şey? Galiba yok. Burayı çalışma masası olarak kullansak aslında bir upgrade yapardık da. Peki her neyse gidelim.
Bu taraftan. İleride yol var galiba. İşte burası.
Aha.
Şuradan çıkalım mı?
Burası çok yüksekte.
Orası neresi?
Ama yüzme bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Anlaşılan ben buraya bir atlayacağım.
Tamam kalabalık. Nasıl geçiyoruz?
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Ben bir atlayayım da.
Ulaşamıyorum.
Ray sistemi gibi bir şey var. Belki de kullanılır. Sıkışmış.
Dur bakayım. Hiç mi şansı yok? Tamam. Ya, oraya ulaşamadık. Şuraya doğru bir yüzeceğim. Ya bu arabanın etrafında bir şey olacağını da zannetmiyorum da. Burada ağaç nasıl büyümüş oğlum ya? Heh.
Henry, bir denesene.
Tamam. Evet, işe yarıyor.
Gidip bir bakacağım. Dikkatli olun.
Buralarda takırdayan olduğundan emin değilim. Ya muhtemelen olmaz. Aynen. Güzel. Yani <laughs> takırdayan yoktur dedim, takırdayan çıktı. Birazcık şanssızlıktı ama. Güzel. 25. Alet edevat. Harika. Dışarıdaki paleti de bulduk. Şurada bir tane palet var. Yolla bir suya bunu. Şurası nereye çıkıyor? Bir saniye. Burayı da merak ettim de. Ya bir tane çakı şeysi mi? Bir tane yap o zaman şunu. Bir daha tane al. Galiba bunun için başka bir şey görmedim. Tamam.
Aa, yine bu şey.
Atla Eli.
Güzel fikir, akıllıca.
Ne tarafa? Şu tarafa. Yani muhtemelen.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı.
İşte bu.
Ben ne alacağım? Ya ben de buradan çıkamıyorum.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Nazar değecek bana.
Oğlum hadi lan. Ben nasıl çıkacağım? Hah, eyvallah. Tamam.
Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
<laughs> Vallahi hocam takırdayanlar var. Ona göre dikkat edin. Mekan sakat. Söyleyeyim. 3 tane mermi, 5 tane takviye.
İçeride insan olabilir mi?
Bir şeyler daha bulduk. Oy, üçüncüyü bulduk.
Değil miyiz?
Üçüncü neydi bu? Teçhizat. Hadi gidelim.
Hey hey. Ses tuzağı.
Ne dedi?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
Gibi.
Burada kim yaşar?
Kapıları kilitli tutun. Gelen kişiyi tanımadıysanız parolayı sorun.
Mekanda koyabileceğini sanan biri olabilir.
Bağırmak ve ses yapmak yok. Alarmı duyunca saklanma yerine koşun. Ha. Saklanma yeri. Dikkat edin abi. Yeni bir silah. Fişekli tabanca. Güzel. Güzel.
<laughs> Mükemmel.
Hop, bir tane daha bir şey bulduk. Bu ne?
Ellie dur.
Aa, dur bir ya.
Bombalar geliştirildi.
Hey sen, kaleye geçsene hadi.
Olur. Tamam.
Vuruyorum.
Tamam vur hadi.
Peki öyle duracak mısın?
5 tane takviye.
Ah.
<laughs> Evet.
Henry gördün mü?
Sessiz olsak olur mu?
Tamam. Affedersin.
Yani bir yandan haklı. Hani sıkıntı yok oynamalarında ama yani çok oynanılacak bir yer değil. O yüzden
Duydunuz mu? Hastalıklı.
Şşş, sessiz.
Sıçtık.
Koru beni.
Tamam.
Sonunda. Herhangi birinin üstünde mermi var.
Evet.
Güzel.
Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmayız.
Şuraya bakacağım.
Zor bir ihtimal ama.
Oğlum gideceğimiz yer burasıysa ben diğer tarafa bakacağım. Dur. Herhangi bir şey yok gibi. Not. Galiba oyundaki bütün notları bulacağım ister istemez. Öyle bir güzel fişek bulduk. Fişekli tabanca. Yeni tabancamıza fişek bulduk. Güzel. Yanlışlıkla bütün notları bulacağım galiba ben. Başka? Başka bir şey yok galiba. Diğerleri. Ben şu kapıyı da açabilir miyim? Fazla karanlık lan burası. Yine bir not daha.
Tanrım.
Ne yazdığını okumadım lan. Okusak mı acaba? Dur bakayım. Kapana kısıldık. Sanırım diğer herkes öldü. Ufaklıklardan bazıları yanımda. Kapıya dayanmış hastalıklar var. Ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum. İş ve diğerleri hayattaysa belki bize ulaşabilirler. Peki. Ne oldu belli. Bir şekilde bulmuşlar bunları. 10 tane de şey bulduk. Güzel. Pala mı denir? İngilizcesini biliyorum ama bunu tam olarak bilmiyorum. They don't suffer. Acı çekmediler. Oğlum başka birisi mi geldi lan yoksa o zaman buraya?
Sağ tarafa gideceğiz.
Hey, buradan çıkabilir miyiz?
Olabilir. Ama fazla yüksekte.
Geri çekilin.
Sam!
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım.
Çocukları değiştik.
Kaldırmayı deneyelim.
Bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Kıpırdayanlar.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınımda dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Oha. Peki. Peki.
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Şimdi başımıza daha fazla bela almadan video yarım saat oldu. Bu seferlik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Last of Us videosunda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.